Herkese merhaba arkadaşlar. Test yirmi yedinin çözümleriyle devam ediyoruz. Sürtünmesiz yatay düzlemde F kuvveti ile çekilen X ve Y cisimleri hareket ederken cisimler arasındaki ip kopuyor. Buna göre ip koptuktan sonra X ve Y'nin hareketi için ne söylenebilir demiş. Bakın sürtünmesiz yani net kuvvet sıfır. Dolayısıyla ip koptuktan sonra X'in üzerindeki net kuvvet sıfır olacağı için bu sabit hızla hareket yapar arkadaşlar. Y için bakıyorum. Net kuvvet bu sefer F kuvvetiyle ben bunu çekiyorum arkadaşlar sağa doğru. Bunun üzerinde e, dikkat ederseniz bir net kuvvet olacak. E, net kuvvet etkisindeki cisim ya hızlanır ya yavaşlar. Ama başlangıçta zaten cisim F kuvvetinin etkisindeydi. Bu sefer arkasındaki kütleden kurtuldu. O zaman ne yapacak? Daha da hızlanacak cisim. O zaman bu Y hızlanan hareket yapar. O zaman cevabımız ne oldu? Sabit hızla hızlanan cevabımız Bursa olacak. Emre kamyon şoförüdür. Kamyonunu şekildeki gibi rampa bir yolda park etmiş ve arka tekerleğine bir takoz koymuştur. Hangileri doğrudur diyor. Kamyonun takoza uyguladığı kuvvet, takozun kamyona uyguladığı kuvvetten küçüktür. Hayır, bunlar arasındaki etki tepki yine. Dolayısıyla bu yanlış. Takoz kamyonun rampa aşağı kaymasını önler. Bu doğru. Takoz ile teker arasındaki etkileşme etki tepki kuvvetidir demiş. Aynen öyle. Bu da doğru. Cevabımız ne olur burada? iki ve üç olur. Sürtünmesiz yatay düzlem, yatay zeminde durmakta olan yirmi beş kilogramlık cisme yatay yola paralel üç kuvvet etki ediyor. İkisi burada. Bu üç kuvvetin etkisindeki cisim ikilik ivme ile ok yönünde hızlanıyormuş arkadaşlar. Üçüncü kuvvetin yönünü soruyor size. E şimdi bakın ok yönünde hızlanıyor diyor. E, ikilik de ivme kazandıracak. O zaman net kuvvetimizin ne olması lazım? F net eşittir M çarpı A. Dolayısıyla F net eşittir yirmi beş çarpı iki eşittir elli Newton'luk benim netimin olması lazım. Ve bu net kuvvetin yönü de sola doğru olması lazım. Şimdi bunun oluşabilmesi için bunun oluşabilmesi için elli Newton'luk net kuvvet. O zaman bu tarafa doğru çeken toplam kuvvetin ne olması gerekiyor arkadaşlar? doksan beşi çıkardığınız zaman yüz kırk beş olsun ki yüz kırk beş eksi doksan beşten ne olması lazım arkadaşlar? elli olacak bu sefer. O zaman ne yaparız biz buraya? seksen beş Newton daha uygularsam buraya bakın bu tarafa doğru. Şöyle seksen beş Newton'luk daha kuvvet uygularsam o zaman ne olacaktır? Net kuvvetim benim elli Newton olacaktır ve sistemin ivmesi de iki metre bölü saniye kare olacaktır. seksen beş Newton'luk kuvvet gerekiyor demek ki.
Buz üzerinde duran seksen kilogram kütleli baba kırk beş kilogram kütleli kızını şekildeki gibi karşıya doğru itiyor. Yargılarından hangileri doğrudur demiş. Ee, babanın kızına uyguladığı kuvvet ile kızının babaya uyguladığı kuvvet farklı doğrultudadır. Hayır, bunlar aynı doğrultu üzerindedir birbirine uyguladıkları kuvvetler. Yani bu bunu bu tarafa doğru iterken bu bunu bu tarafa doğru itecektir. Dolayısıyla bu doğru. Şey pardon yanlış. Farklı doğrultuda değil, aynı doğrultudur. İtme süresince babanın ivmesinin büyüklüğü kızınkinden küçüktür. Tabi babanın kütlesi büyük, kızın kütlesi küçük olduğu için aynı kuvvetle bu sonuçta etki tepki kuvvetidir. Birbirlerine uyguladıkları kuvvet büyüklükleri aynıdır. O halde kütlesi büyük olan ivmesi küçüktür. Dolayısıyla bu doğrudur. Baba ve kızın birbirine uyguladığı kuvvetler eşit büyüklüktedir. Bu da doğrudur. Cevabımız ne olur arkadaşlar? Edirne olur. Altta resimde dünya yüzeyinde duran bir masa ve masa üzerinde yatay vaziyette duran kitap görülmektedir. İfadelerinden hangileri doğrudur diyor. Kitabı etki eden net kuvvet sıfırdır. Evet, kitap burada duruyor. Hareket yok arkadaşlar. Dolayısıyla net kuvvet sıfırdır. Kitabın ağırlığıyla masanın kitaba uyguladığı kuvvet etki tepki çiftidir. Kitabın ağırlığıyla masanın kitaba uyguladığı kuvvet değil. Kitabın ağırlığı ile, kitabın ağırlığı demek nedir? Dünyanın kitaba uyguladığı kuvvet demektir. Dünyanın kitaba uyguladığı kuvvet demektir. O zaman kitabın dünyaya uyguladığı kuvvet etki tepkidir. Dolayısıyla bu yanlış olur. Kitabın ağırlığı ile kitabın dünyaya uyguladığı çekme kuvveti eşit büyüklüktedir. Evet, kitabın ağırlığı ile kitabın dünyaya uyguladığı çekme kuvveti eşit büyüklüktedir. Çünkü bunlar etki tepki kuvvetidir. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? İşaretlemeden geçmeyelim. Ceyhan oldu. Evet, sürtünmesiz buz üzerinde duran seksen kilogram kütleli adam ve M kütleli çocuk ellerinde şekildeki gibi bir halatı tutarken görünmektedir. Adam halata yüz yirmi Newton büyüklüğünde kuvvet uygulayarak çocuğu çektiği anda çocuk üçlük ivmeyle hareket etmektedir. Hangileri doğrudur diyor. Bakın, adam halatı yüz yirmi Newton uyguladığında çocuğu ne yapıyormuş arkadaşlar? E, üçlük ivme kazandırıyormuş. O zaman şöyle yazarım. yüz yirmi eşittir M çarpı üç dediğim zaman çocuğun kütlesi buradan kırk kilogram çıkar. M eşittir kırk kilogram. Şöyle yazalım. kırk kilogram. Kötü yazdık, düzeltelim. M eşittir kırk kilogram. Adamın kazanacağı ivme bir buçuktur demiş. yüz yirmi bölü seksen, evet bir buçuk. Yazdığımız zaman yüz yirmi eşittir seksen çarpı A. F eşittir M A yaptım. A buradan bir buçuktur. Doğru. Çocuğun kütlesi kırktır. Doğru. Aynı sürede çocuğun ve adamın yer değiştirmelerin büyüklüğü eşittir. Bunların ivmeleri birbirinden farklı arkadaşlar. Dolayısıyla yer değiştirme büyüklükleri birbirine eşit olamaz. Dolayısıyla cevabımız bir ve ikidir.
Yüklü bir gemi durdurulmak istendiğinde limandan yirmi beş otuz deniz mili uzaktayken motorları kapatılır ve bu şekilde gemi limana ulaşır. Geminin limana ulaşmasını sağlayan en belirgin etki nedir demiş arkadaşlar. Gemiyi limana rüzgarın uyguladığı kuvvet ulaştırır, alakası yok. Gemi limana dalgaların gemiyi sürüklemesi sonucu ulaşır, alakası yok. Gemi limana eylemsizlik etkisi sayesinde ulaşır. Evet, aynen öyledir arkadaşlar. Motorları durdurduğunuz anda o gitme halini korumak isteyeceği için gemi hareket edecek. Dolayısıyla limana yanaşabilecek. Gemi limana etki tepki etkisi sayesinde ulaşır. Değil. Gemi limana depoladığı enerji sayesinde ulaşır. Bu da değil arkadaşlar. yedinci soru için Ceyhan deriz. Evet, sekizinci soruya bakıyorum. Atlar tarafından çekilen binek ya da yük taşıma amacıyla kullanılan araçlara at arabası adı verilir. At, yolcunun oturduğu tekerlekli kısma çekme kuvveti uygularken bu kısım da ata bir tepki kuvveti uygular. Etki tepki kuvvetleri eşit büyüklükte ve zıt yönlü kuvvetler olduğuna göre at arabasının hareket edebilmesini ifadelerinden hangileri en doğru şekilde açıklar? Etki ve tepki kuvvetleri aynı cisim üzerinde etki etmez. Evet, en büyük etken budur arkadaşlar, bunu açıklayacak. Yani at arabayı çekerken, yani araba üzerinde net kuvvet oluştururken aslında araba da atı zıt yönde çekerekten ne yapmaya çalışıyor? Atı yavaşlatmaya çalışıyor. Dolayısıyla araba üzerindeki net kuvvet sadece atın uyguladığı F kuvvetidir. Dolayısıyla şey pardon at arabasının üzerindeki net kuvvet sadece atın uyguladığı F kuvvettir. Dolayısıyla bu sayede hareket eder. Dolayısıyla buradaki temel mantık şudur. Etki tepki kuvvetleri aynı cisim üzerine etki etmezler. At arabası harekete başlayınca etki kuvveti tepki kuvvetinden büyük olur. Alakası yok. Böyle bir şey olmaz. Her zaman etki tepki birbirine eşit büyüklüktedir. Arabanın üzerindeki net kuvvet sıfırdan farklıdır. Evet, arabanın üzerinde sıfırdan farklı bir net kuvvet oluşur. Cevabımız Ceyhan'dır. Bir diğer soru, sürtünmesiz düzlemlerin X noktasından ilk hızsız bırakılan M kütleli cisim X, Y, Y, Z yollarının her birini T sürede alırken Z T yolunu ise iki T sürede almıştır. Buna göre X, Y, Y, Z, Z T uzunlukları arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde e, doğru verilmiştir diye sormuş arkadaşlar. Bakın şimdi. Diyelim ki şöyle bir şey olsun. Buradan buraya V kadarlık hız kazansın. Buradan buraya iki V kadarlık hız kazansın. Burada ise iki V hızıyla yoluna devam edecek. Buradaki ortalama hıza ben mesela V bölü iki diyebilirim. Buradaki ortalama hıza ben bir buçuk V diyebilirim. Buradaki ortalama hızı ise arkadaşlar iki V'dir. E ben bu ortalama hızları sürelerle çarparsam bakın her birini T sürede alırken Z yolunu iki T sürede almıştır diyor arkadaşlar. O zaman ben burayı ne yapabilirim? T süreyle çarptım diyelim ki X eşittir V bölü iki çarpı T. Bu kadar işleme gerek yok normalde ama sırf anlatmak için şey yapıyorum. Burası X eşittir bir buçuk V çarpı T.
Burası ise iki V çarpı iki T derim. Bakın en büyük burası çıktı, görüyor musunuz? Z T. Sonra e, Y Z, en küçük çıkan kısım ise X Y'dir. Dolayısıyla cevabımız ne olur arkadaşlar? Bursa olur.